Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Ben şiir mi çizmek istiyorsun?
Motorları maviliklere süreceğiz.
Şu şeyi diyorum, hikaye kitaplarından bakıp da bir şeyler.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Sevdiği bir şey varsa yapalım.
Motorları maviliklere süreceğiz.
Sevdiği bir şey varsa yapalım. Hadi gel.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Anne. Berçin. Anne. Ne seversin?
Ha, gel. Berçin'cim sen gel bakayım bir.
Motorları maviliklere
Hangisini çizmek istersin?
Berçin'in sevdiği bir şey varsa.
Ama bu pembe kız var.
Normal sevdiği bir şey varsa
Bunu çizebilirsin. Bak bu pembe.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Bunu çizebilir misin? Hadi gel. Gel buraya çizelim.
Motorları maviliklere süreceğiz.
Kalem vereyim ben sana. Ondan sonra da boyarız.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Sıkılmayacağı bir şey olsun. Gel kızım. Al. Ha, bu kızı çizebilirsin sen.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
Gel kızım. İstersen yukarıda da çizebilirsin.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Ayağa kalkıp da istiyor musun böyle bir şey otur ya?
Motorları maviliklere süreceğiz.
Senin boyun uzun ya. Evet, buraya da çizebilirsin kızım.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Hah, bunu çiz istersen bunu da çiz. Burayı çizebilir misin hepsini? Daha sonra da boyayalım, olur mu?
Hani şimdi bize cumaları, pazarları çiçekli bahçeler vardı.
Çizebilir misin? Yardım edeyim mi? Ben mi yardım edeyim? Sen bir dene istersen.
Yalnız cumaları, yalnız pazarları.
Sen çiz, ben yapamazsam ben yapayım, olur mu?
Hani şimdi biz bir fresco dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları.
Dur, çocuklarım ben yardım edeceğim. Sürmeyelim onları öyle, tamam mı kızım?
İpek bir daha mı devam edeceğiz?
Hani bunlar 77 katlı yekpare camdan mağazalardı.
Ama bugün şu an oyun yok. Şu an resim kalemi istersen.
Hani şimdi biz haykırırız.
Boyalar şimdi.
Cevap, açılır kara kazlı bir kitap, zindan.
Şöyle çok güzel bir şey çizmek istiyorum. İçin dolduralım, olur mu renkli renkli?
Kayış kapar kolumuzu, kırılan kemik, kan.
Ben
Hani şimdi bizim soframıza haftada bir
çizmiyorum. Yok.
Çizmiyor musun?
et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir.
Hadi ben çizeyim, sen boya olur mu? Bizim saçlarımızı
Daha çok çizgi resimlerden mi?
Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar.
şöyle yapalım.
Güneşli günler göreceğiz.
Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz.
Söküyoruz ama. Şöyle ağacımızı şey yapalım.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli
Neler yapıyoruz burada öğretmenim?
23 Nisan kapsamında çocuklarla duvar boyama, duvar resimleri yapıyoruz.
Nereyi boyuyoruz?
Burada bizim çocuk odamız var Eğitim Sen'in. Metin Yurtsever Çocuk Oyunu Odası. Onu boyuyoruz çocuklarla birlikte. 23 Nisan şenliği olarak düşünmüştük bunu.
Neler yapıyoruz onun dışında burada? Bu odayla ilgili bir etkinliğimiz var mı?
Bu odayla ilgili etkinliğimiz işte çocukların nasıl bir resim yapmak istediğini, çocuklar hani kendilerini özgürce ifade etmek istedikleri alanlara böyle çocukların çalışmalarını.
Hani şimdi bizim cumaları, etrafları çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi
Yaş sınırımız var mı yoksa?
de mağaza
Yaş sınırımız yok. Hani şey olarak 18 yaşından küçük.
bunlar ibaret
<laughs> Herkes çocuk. Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ne demek?
haykırırız. Cevap, açılır kara kaplı bir kitap,
Bak ben de bunu yapıyorum.
kayış kapar kolumuzu, kırılan.
İşte bak sarı mı istiyorsun?
Gelin çocuklar.
Tamam, biraz da sarı yapayım.
Şimdi bizim soframıza
Evet.
Elinde sarı da olsun.
bir et gelir ve
Şimdi ben şu kırmızıdan,
Çok zevkli.
işten eve.
maviden sıkacağım bir tane de. Şuraya.
Hani boyalım mı?
Hani
Robin ve Baran.
Evet.
Siz bunu yapacaksınız, tamam mı?
Çok güzel.
göreceğiz çocuklar.
Başkanım, neler yapıyoruz burada?
Bir saniye kuzum. Maviden sıkacağım bir dakika.
Burada çocuklarımızla beraber kendi özgürlükleri içerisinde kendi odalarını boyuyorlar.
Ben size yönlendireceğim. Gelin bak.
Kendileri nasıl istiyorlarsa o şekilde olacak. Sonrasında buraya kitaplarımızı, oyunlarımızı koyacağız.
Şimdi
Artık çok daha güzel bir çocuk odamız olacak. Herkesin emeğine sağlık. Herkes çok mutlu. Ben de çok mutluyum
güzel.
Daha önceden ne olarak kullanılıyordu bu oda?
haliyle. Daha önce aslında başkan odasıydı. Bir de evet, kesinlikle
Darbe mi yaptık?
Başkan odamızı kaldırdık. Başkan yok artık.
herkes başkan.
Herkes başkan.
Yani başkan değil de her üye aslında kendi yeterliliğine sahip zaten.
Çözümden. Evet, gelin bakalım.
O yüzden de bir başkana gerek yok diye düşündük.
Şimdi
Böyle bir odaya gerek yok diye düşündük.
tamam mı? Şimdi
Düzenli olabilir çocuklar. Çünkü geleceği şekillendirecek, güzelleştirecek onlar. O yüzden de çocuklarımıza böyle bir şey yapalım dedik. İyi ki yapmışız diyorum gerçekten de.
Şu mavi yerleri biriniz mavi
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
şurayı.
Göreceğiz güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.